Ne o? Bir şey mi diyeceksin? Yardım mı isteyeceksin? İmdat mı dileneceksin? Yalvar o zaman. Ama Feriha'mın duyacağı yükseklikte yalvar.
Dokunmayacaksın lan ona! Dokunmayacaksın lan ona! Duydun mu beni? Öldürürüm seni! Öldürürüm lan! Duydun mu? İt! Öldürürüm lan seni! Öldürürüm seni! Öldürürüm lan! Duydun mu? Feriha çıkacağız buradan, korkma. Feriha! Korkma, buradayım.
İyi misin?
İyi. Çıkaracağım seni buradan ne olursa olsun. Geberteceğim oğlum seni. Geberteceğim lan seni. Duyuyor musun beni? Öldüreceğim seni. Duyuyor musun lan beni? Ha?
Bak Feriha'm bana ne yaptı? Halil'ine ne yaptı Feriha?
Köpek! Dokunma lan! Feriha, bu herif senin yanında mı yatıyordu? Ha?
Emir sana bir şey yapacak. Bıçağı var. Silah var, her şey var.
Dokundu mu sana Feriha, söyle. Bir şey yaptı mı?
Bir şey yapmadı.
Çıkacağız buradan. Sana yemin ediyorum buradan çıkacağız Feriha.
O iğnenin içinde ne vardı bilmiyoruz. Her şey olabilir.
Seni buradan çıkaracağım, güven bana, beraber çıkacağız buradan.
Emir. Emir.
Çıkacağız buradan, Allah kahretsin, buraya gelip geri döndüm.
Geldin mi? Buraya mı geldin?
Polisler, onları takip ettim. Nasıl bulamadı onlar seni Feriha? Ben nasıl anlamadım senin burada olduğunu?
Halil.
Bakalım o kalın kafan ne kadar sağlam.
Halil ne yapıyorsun? Halil!
Ama bu mahluk, bu şeytan beni küçük düşürmeye çalıştı. Bunun karşılığını alacak Feriha. Ne o? Havan söndü mü? Yo, çetin ceviz çıktın. Ama ben ceviz kırmaya bayılırım.
Halil! Halil bırak!
Kapat gözünü Feriha. Çok kısa sürecek.
Halil dur! Sen onu süründürmek istemiyor musun? O zaman elindekini bırakman lazım.
Neden Feriha?
Çünkü onu öldürürsen nasıl cezalandıracaksın? Hem ölürse bizim mutluluğumuzu göremez ki.
Ağzından bal damlıyor Feriha. Doğru. Birden gözüme perde indi. Doğru söylüyorsun. Ama bir orta yolunu bulalım.
Halil yapma!
İşte şimdi asiliğinin karşılığını aldı Feriha. Aa! İşte bunu sevmiyorum. Konuşmamızın ortasında. Misafirin kocasıdır. Onlar da biraz hasret gidersin.
Emir, iyi misin? Kanıyor mu?
İyiyim. Telefon. Telefon burada. İçeride bir yerde. Sesini kısmıştım. Şimdi hatırladım.
İyiyiz Cemil, iyiyiz işte. Ne zaman dönüyorsun sen? Yok. Yok, hiç üzmüyor beni. Ha, okulda. Biraz üşüttün mü ne? Merak etme, ben nane limon içiyorum. Hadi, hadi Allah kolaylık versin.
Nerede kalmıştık?
İşte yanıyorsun. Çok sıcak. İyice yanıyor musun? Cehennem gibi değil mi? Ama bana teşekkür etmen gerekir. Öbür dünyada yaşayacağını sana şimdiden yaşatıyorum.
Halil bırak bırak, benim tuvalete gitmem lazım. Yardım et lütfen.
Hemen Feriha. Hemen. Hı. Şimdi iyice dinlen Feriha. Rahatına bak.
Halil hani bana su getirecektin?
Hemen Feriha. Hemen. Hemen.
Emir, iyi misin? Emir duyuyor musun beni? Telefonun koltuğun altında. Açık hala.
Sinyalden bulurlar bizi.
Al bakalım Feriha. Feriha, iyi misin? Hasta mısın sen? Sen merak etme. Ben seni iyi ederim. Halil seni iyi edecek Feriha. Ben bir mutfağa bakayım.
Emir beni duyuyor musun?
Duyuyorum.
İyi misin?
İyiyim.
Bunlar sana iyi gelecek Feriha. Kabuğunu soymuyorum. Çünkü vitamini kabuğunda.
İstemiyorum Halil.
Ama hastasın Feriha.
Halil istemiyorum dedim.
Ama yemen lazım.
Halil istemiyorum dedim.
Neden böyle yapıyorsun Feriha? Neden? İyileşmen lazım. Biliyorum ama neden böyle yaptığını. Üzüm üzüme baka baka kararır. Bu kötü mahluk kötü örnek oluyor sana.
Halil yapma. Halil yapma.
Bakalım onun da vitamini kabuğunda mıymış?
Halil yapma ne olur, ne olur yapma. Halil yapma ne olur, elma yemek istiyorum.
Afiyet olsun Feriha. Şimdi itiraf zamanı. Bu mu seni seviyor? Benim yerime tercih ettiğin şu garibana bak. Ama şimdi göreceksin Feriha. Kim senin sevgine layıkmış göreceksin.
Halil ne yapıyorsun? Halil saçmalama Halil. Halil yapma.
Sen ruh hastası bir pisliksin.
Hadi.
Halil bırak.
Hadi aşkını ispat et. Hadi.
Halil bırak.
Feriha'yı sana bırakıyorum de. Hadi. Feriha senindir diyeceksin. Duyuyor musun?
Halil yapma. Yapma ne olur yapma.
Bak. Kendi ağzıyla verecek seni bana.
Halil yapma bırak.
Şeytan dilini öyle kilitlemiş ki sesini bile çıkaramıyor.
Beni yenmeye çalışıyorsun. Hala beni yenmeye çalışıyorsun. Ama yok. Ölmene izin vermeyeceğim. Duyuyor musun? Ölmene izin vermeyeceğim. Feriha'yı kendi ağzında bana vermedikçe ölmene izin vermeyeceğim.